Ay lanet olsun dostum. Benim bu saatte uyumam gerekiyor. Lakin ben uyumak yerine halkın davetine icabet etmeye çalışıyorum. Ya sen beni nereye çağırdın manyak herif? Anlamadım ki. Kapalı otopark galiba. Ya haritada da böyle kuru kafa işareti var. Yoksa birisi halka zarar mı veriyor dostum? Olamaz. Halka yardım etmem lazım. Yardım yardım yardım. Bas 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 bas. Arabayla çıktım çünkü ben normalde bu saatte uyuyorum. Örümcek güçlerim çalışmaz. Saat gecenin kaçı? Şuna bakın ya, onu. Ve ben hala onu kurtarmaya çalışıyorum. Hulk geldim dostum. Ne oluyor burada? Ha? Açılın kötü adamlar. Hulk'a zarar veremezsiniz. Hulk! Ne oluyor lan burada? At dostum. İyi misin? Ben iyiyim örümcek. Sen iyi misin? Kalabalığı duyuyor musun? Duymamak ne mümkün. Çok bağırıyorlar. Ne yapıyoruz burada? Haritada kuru kafa işaretini görünce öldün sandım. Ay yo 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 örümcek. Seni temin ederim ben ölmedim. Lakin bugün sen öleceksin. Ah! Örümcek adam. Wonder Woman'a yürümeyecektin. Wonder Woman'a yürümeyecektin derken... A, dostum sen kafayı mı yedin? Ben Wonder Woman'a falan yürümedim. Gecenin onunda beni bunu konuşmak için mi çağırdın? Konuşmak için değil, dövüşmek için çağırdım. Kalabalık destekleyin beni. Ah lanet olsun. Yine mi aynı muhabbet Hulk? Sen beni burada döveceksin. Ben Wonder Woman'a yürümedim dediğim halde sen bana ağız burun girişeceksin. Ben spor salonuna gideceğim. Vücut geliştirip seni döveceğim. Bunu mu istiyorsun ha? Hayır örümcek. Bugün bu yaşanmayacak. Bugün vücut salonuna falan gitmeyeceksin. Çünkü süper güçlerimizi kullanmadan dövüşeceğiz. Gerçek erkekler gibi. Wonder Woman'a yürüyorsun. Bakalım benim cesedimi çiğnemeyi de göze alabilecek misin? Ha, dostum sen çıldırdın mı? Ben Wonder Woman'a yürümüyorum. Harley Quinn falan desem belki anlayacağım da. Benim Wonder Woman'la işim yok. Yalancı! Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyor sevgili hayranlarım, inanmayın. Korkusundan yalan söylüyor. Kafes dövüşü yapmaktan korkuyor, yalan söylüyor. Bugün örümcek adama ağzının payını vereceğim. Evet. Hazır mısın örümcek?
Olacaksın ezik örümcek. Terlikle ezeceğim seni. Ah Hulk, saçmalama lütfen. Ben seninle durduk yere dövüşmem. Bu saçmalığa bir son ver. Ben Wonder Woman'la ilgilenmiyorum ve ona yürümedim. Şimdi müsaadenle evime gideceğim. Korktun mu örümcek? Korktun mu? Kut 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 ak, kut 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 ak. Ha? Korktun mu? Ay örümcek adam korktu. Ha ha ha. Hulk'tan daha kötü ezik. Ha ha? Yo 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 kızlar, korkmadım korkmadım. Hayır, neden korkayım? Lanet olsun, ben örümcek adamım. Hayır, neden öyle sesler çıkartıyorsunuz? Lanet olsun. Dövüş mü istiyorsun? Pekala Hulk, istediğini alacaksın. Kafes dövüşü ha. Aman Allah'ım. Haritada kuru kafa gördüm. Sandım ki ölüyor. Lakin şuna bak. Benimle dövüşmek istiyor. İnanamıyorum. Ha örümcek adam. Şöyle biraz kalıbının adamı ol, dövüşlere yanaş. Bugün üç round dövüş yapacaksın. üç round. Şayet üçünü de kazanırsan buradan özgürce yürür gidersin. Ee, kazanamazsam ne olur? Buradan tekerlekli sandalyeye biner, hastaneye gidersin. Örümcek adam, bugün dayak yiyeceksin. Aa, hiç sanmıyorum dostum. Örümcek adam dayak yemez. Göreceksin. Göreceğiz örümcek çocuk, göreceğiz. Adil bir dövüşte neler yapabiliyorsun göreceğiz. Senin ağzını yüzünü kıracağım. Wonder Woman'a yürümek ne demek öğreneceksin seni pis örümcek. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte acayip efsane çılgın bir şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bugün bir arenadayız arkadaşlar. Siz spor salonu bekliyordunuz, lakin ben arenayla karşınıza çıktım. İşte böyle. Nasıl? Fantastik değil mi? <laughs> Gördüğünüz gibi ışıklı mışıklı bir arenamız var arkadaşlar. Ve bugün Hulk bizi buraya davet etti. Biz onun ölüsünü beklerken Hulk bayağı bildiğiniz bizi bir arena dövüşüne çağırmış. Ve gördüğünüz gibi böyle bir manzarayla karşılaştık. Bize meydan okuyunca da kabul ettik. Arkadaşlar bugün Örümcek Adam ve Hulk'ı tamamen hilesiz, hurdasız, süper güçsüz bir şekilde kapışırken göreceğiz. Gördüğünüz gibi ortam çok fena. İnsanlar tezahüratlar falan yapıyorlar. Acayip karışık bir ortam. Bugün Örümcek Adam toplamda üç round dövüş yapacak ve şayet roundları kazanırsa buradan sağ salim çıkacak. Kazanamazsa buradan doğru camiye gidip selasını okuyacağız. <laughs> Umarım bu olmaz. Çünkü Örümcek Adam'ı biz kullanacağız. Ve arkadaşlar Örümcek Adam olup bu arenada sağ çıkmaya çalışacağız. Bu arena acayip çılgın bir arena. Neden sağ çıkmaya çalışacağız dediğimi birazdan anlayacaksınız. Bakalım neler olacak. Hadi başlayalım. Ay lanet olsun Hulk. Ne yapıyorsun orada ha dostum? Ne yapıyorsun tam olarak? E gelsene. Dövüşelim. Bu çılgınlık çabucak bitsin. Evlerimize dağılalım. Dağılacağız merak etme. Lakin ilk roundu benimle atmayacaksın. Aa, anlamadım.
Seninle atmayacağım mı? E kimle atacağım? Çocuklar! Çocuklar mı? Ne çocuğu lan? Oğlum ben çocuklarla falan dövüşmem. Şşş, saçmalama lan. Ha? Ha? Çocuklar deyince bunlarla mı dövüşeceğim? Dalga geçiyor olmalısın Hulk. Hayır geçmiyorum örümcek. Malum süper güçlerini kullanmayacaksın. Bakalım süper güçlerin olmadan ne kadar iyi dövüşüyorsun. Aa, hadi ama dalga geçiyor olmalısın. Oğlum süper güçleri olan sensin. Sen resmen on metrelik devsin. Ben her gün bunları dövüyorum. Çocuklar. Şşş. E, iyi bakalım madem öyle istiyorsunuz. Ops. Örümcek güçlerim. Aa. Olmasa da döverim. Birincisi gitti. Aa. Aa. Vurdu güzel. Hoppa. Aa. Oo, cam barına falan bak. Güzel. Sevdim lan ben bu ortamı. Hoppa. Hops. Hadi. Hadi. Desteklesenize beni. Ha şöyle. Aa. Yedi kafadan. Aa devrilmedi. Dirayetliymiş lan. Aa. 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 Round bir benim. Aferin örümcek. Aferin. Round iki başlasın o zaman. Ha, lanet olsun. Gönder gelsin. Round ikiyi de döveyim de. Sonra sen gel ağzını yüzünü kırıp seni doğduğun yere göndereyim. Boşuna sevinmeyin çılgın Hulk. Çünkü ben bunları döverim. Hulk derken seni kastetmedim yeşil dev. Bu Hulk'tan bahsediyorum. Ee, senin çocuklar nerede? Korktular galiba. Hulk, bunlar hapishane kaçkını. Bu ne dostu? Ve adamlarıma merhaba de örümcek. Ellerindekileri gördün mü? Bı- bıçak mı lan o? Ne oldu? Ha? Süper güçlerin olmadan bıçaklı adamları etkisiz hale getiremez misin? Örümcek. Aa, getiririm. Getiririm elbette. Yani tek tek dalacaklarsa. Çünkü ellerinde bıçak var Hulk. Yani tek tek saldırmaları gerekiyor. Lakin bunlar seri katil gibi bakıyor lan. Lan bunlar kostümlü değil. Gerçekten hapishane kaçkını değil mi? Lan lanet olsun dostum. Aa! Bıçakları can yakıyor. Lanet olsun. Demişti. Aa! Lanet olsun. Aa! Bardan gitmeye başladı artık. Zırhı deldiler galiba. Aa! Köşeye sıkıştırdım. Arkadan bıçak yemezsem bunu paketleyeceğim. Aa! Aa! Öl lan artık öl. Allah'ın belası. Aa! Aa! Lan oğlum çok zor. Lanet olsun. Aa!
Tamamdır, bıçağını aldım, bıçağını aldım. Aa! Lanet olsun. Bıçakla geliyor. Aa! Kaç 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 kaç. Bıçağı çıkartma vakti. Aa! Sizde varsa bende de var lan. Aa! Lan. Adiler. Aa! Al bakayım. Aa! Gelsene lan. Nereye kaçıyorsun? Gel. <laughs> Lanet olsun. Kaçma. Gel buraya. Aa! Ben bu arena işini sevdim ha. Hey, hey, bıçak kullanma. Oldu canım. Görürsem söylerim. Senin adamların bıçakla dalacak. Ben normal ha. Oldu. Yok öyle ya ama. Ha. Hulk hile yaparak yenebileceğini sandın ama sadece barımı yarıdan biraz daha fazlaya indirebildin. Bıçaklar işe yaramadı. Aa, lanet olsun örümcek adam. Bütün sabrımı taşırdın. Anlaşılan bununla ben ilgileneceğim kızlar. Hulk, Hulk, Hulk. Teşekkürler kızlar, teşekkürler. Merak etmeyin. Bu örümceğin fazla şansı yok. Gelsin bakalım. Üçüncü round. Gel bakalım koca yeşilde. Taş atamadan ve böyle havaya zıplayamadan neler yapabiliyorsun? Görelim. Gel. Bilek gücünü test etme vakti. Aa! Pardon kızlar, size vurmaya çalışıyorum. Aa! Lanet olası yeşil dev. Bakalım. Aa! Job çıkarttı. Deve bakın siz. Ulan hileci, sok onu yerine. Sok. Ulan var ya. Sokacağım ama yerine değil. Demek öyle ha? Aa! Ulan vuramıyorsun bile. Neyin artistliğini yapıyorsun acaba ha? Neyin artistliğini? Aa! Aa! Hulk! Kabul et, başarısızsın. Aa! Pardon kızlar. Kendimi kaptırdım. Aa! Lan bu bana vuramıyor. <laughs> Lanet olsun. Hulk! Vuramıyorsun. Oh, çok küçüksün. Destek gelsin. Ay lanet olsun. Destek mi? Ne desteği lan? Aa! İnanamıyorum. Resmen destek çağırdı. Aa! Aa! Ulan Hulk. Ulan Hulk. Hadi Hulk. Aa! Ulan sen vuramıyorsun. Adamların vursun istiyorsun değil mi? Aa! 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 Onları da döverim. Hiç problem değil. Adamların elendi. Vuramayacaksan niye Night City eline alırsın? Bilmiyorum Hulk. Ah! Demek ki neymiş? Ah! Güçlerin olmadan hiçbir şey yapamıyorsun Hulk. <laughs> Lanet olsun.
Değneğini de aldım kızlar. Şu bebeğe bir bakın. Gördünüz mü? Eee Hulk? Taş atamadan hiçbir şey yapamıyormuşsun. Aa! Vuramıyorum da sana, ölüsün ya. Gördün mü? Arenanın galibi benim.
Ah, lanet olsun. Ah, dövdün beni. Bir tane bile vuramadım sana. Çok küçüksün. Vuramadım.
Eee bu kadar büyük kaslarının olması yalnızca süper güçlerin varken işe yarar. Cüsse her zaman avantaj değildir Hulk. Teşekkürler kızlar, teşekkürler. Ben artık arenanın yeni kralıyım. Teşekkürler.
Sen, sen bekle. Ben, ben bunun intikamını almaz mıyım? Beni dövdün ama bakalım abime karşı ne yapabileceksin? Abimi çağıracağım.
Aa, teşekkürler, teşekkürler. Sizler en iyisisiniz. İstediğini çağır Hulk, istediğini. Ben buradayım. Bıçaklı adamlarını dövdüm. Sonradan çağırdın hileli adamları dövdüm. Abini de döverim. Herkesi döverim. Bu arenada karşıma rakip olacak var mı ha? Var mı? Yoktur sanırım. Arenanın yeni kralı Örümcek Adam. Beni kimse dövemez. Örümcek, örümcek, örümcek. En kral sensin örümcek. Seni kimse dövemez. Lakin biz senin daha çok dövüştüğünü görmek istiyoruz örümcek. Aa, teşekkürler, teşekkürler. Sizler harikasınız. Lakin kiminle dövüşmemi istersiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara yazacağım örümcek, yorumlara yazacağım. Kimi istediğimi yazacağım. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Ah, lanet olsun dostum. Bu harika bir şey. Hulk'a başta kızıyordum lakin şu an çok mutluyum. Hulk'ı ve adamlarını yamulttum. Artık kral benim. Yani sizlersiniz. Halkım. Beni sizler var ettiniz. Yeşil devden bahsetmiyorum. Sizden bahsediyorum halkım derken yani. Kralsınız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte çok çılgın bir şey yaptık. Örümcek adam olduk. Halkın bizi davet ettiği yere gittik. Orada bir kafes dövüşü düzenlendiğini öğrendik ve bu kafes dövüşüne mecburen iştirak etmek zorunda kaldık. Gördüğünüz gibi toplamda üç round dövüştük ve halkın adamlarını ve halkın kendisini yerle bir ettik. Bütün karizması yıkıldı ve gördüğünüz gibi örümcek adam kral oldu. Lakin şimdiliğine şayet dövüşmesini istediğiniz birisi varsa yorumlara yazın. Çünkü en çok beğeni alan yorumdaki kişiyi bir sonraki bölümde örümcek adamın karşısına arenaya çıkartacağım. Kimin dövüşmesini istiyorsanız mutlaka yorum yazın ya da en çok beğeni almış yorumlardan birine beğeni atarak kimi desteklediğinizi gösterebilirsiniz. Tabi siz yine de yorum yazın. Belki sizinki de daha çok beğeni alır ama belli olmaz yani, anladınız. Muhabbeti biliyorsunuz zaten YouTube yorumlarındaki.
Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve kızın yanına geldik. Hadi bakalım. Evet. Bir zamanlar fakir olmayan ama gururu da olmayan yüzsüz bir çocuk vardı. Hatırladın mı? Aa! Hanımefendi. Sana diyorum sana. Ey yavrum ey. Pişt. Sen sen. Hiç umrunda olmadı lan. Ay tövbe bismillah, ne oluyor be? Aa, kızım arabaya bak. Ay bakıyorum zaten. Gözümü bundan alamadım. Ay acaba bunun içinden nasıl bir yakışıklı inecek? Nasıl bir yakışıklı? Vallahi hiç fark etmez. Bunun içinden orangutan inse bile okeyim ben. Ay saçmalama kızım. Standartlarını düşürme. Hem ayrıca bu arabanın içinden öyle birinin çıkmasının mümkünatı yok. Kesin iki metre, yakışıklı, zengin, fabrika sahibi. Ay. Yok artık. Bu... Bu bizim sınıftaki çocuk. Ay yılbaşındaki X altı ile gelen. İsmini bile hatırlayamadım. Ay senin ne işin var burada? Ne işim olacak? Sen beni haince terk etmiştin. Bir X altı yüzünden. Ben de gerçek arabamı getirdim. Ay gerçek arabanı mı? Ay senin Supra'm vardı ve yılbaşında onu değil de X altıyı mı getirdin? Bir kadın arabasını. He ya, onu getirdim. Seni denemek için. Bakayım gerçekten adam mıymışsın değil miymişsin görmek için. Ben adamı bir bakışta anlarım. Sen adam değilsin. İyi de oğlum, bunu anlamak için zaten müneccim olmaya gerek yok. Ben adam değilim, kadınım. Kelime oyunu yapma, kelime oyunu yapma. Ne demek istediğimi biliyorsun. Şimdi arabayı gördün mü? Kara kara düşünüyorsun değil mi? Ben ne yaptım bu çocuğa? Ben bu çocuğu niye terk ettim diye düşünüyorsun değil mi? Ha, doğru söyle. Ay, hiç alakası bile yok. D- düşmedim bir kere, tamam mı? Bu, bu arabaya kim düşer ki içinden sen çıktıktan sonra? Ay vallahi ben düşerim. Ben düştüm kız. Ay Nihal? Saçmalama. Bu ne hal? Ne yapıyorsun?